Ve programımızı başlatacağız. Sevgili Orhan Can, e, hoş geldiniz. Hürriyet Gazetesi köşe yazarı, Hürriyet Web T V'nin de başında bulunuyor. Orhan abi bizi kırmadın, teşekkür ederiz programımıza katıldın. İyi de bir Beşiktaşlı. Biz seninle ilk programda e, Beşiktaş'ı, felsefeyi biraz da romantik bir dille ele almaya çalışmıştık. Keşke hep öyle ele alabilsek. E, bunun dışında keşke hep futbolu konuşabilsek, keşke hep sporu konuşabilsek, sporun içerisindeki o mücadeleyi, sporun içerisindeki o güzellikleri konuşabilsek ama şu an geldiğimiz noktaya baktığımız zaman e, Talat Hoca ile beraber her gün gazeteleri açtığımızda sporun S'si yerine şikenin Ş'si konuşulur olmuş durumda. Biz de çok fazla sevmiyoruz bu tür şeyleri. Genelde özledik futbolu da. Bir an önce maçlar başlasın diyoruz ama ortalık bir hayli karışık, bir hayli e, farklı noktalara doğru gidiyor. Sen e, herhalde bu konudan en çok rahatsız olanların başında geliyorsun gibi.
Ya kesinlikle çok rahatsızım. Şu e, yazı yaz, yazı yazmam lazım. İşte romantik bir yazı yazayım. Beşiktaş'ı anlatayım, onun felsefesini yapayım, siyah beyazı anlatayım, İnönü'yü anlatayım, bir takımı sevmeyi anlatayım. Bir kadını nasıl seversen takımı öyle seversin. Ama o kadar sıcak olay var ki yani şimdi bu kadar sıcak olayda yazamıyorum. Yani e, son üç dört maç e, yazımda zaten şike oldu.
Evet.
Belki biraz esprili yaklaştım ama e, benim için de kötü oldu. Özlediğim <laughs> o ortamı yazamıyorum.
Beslenemiyoruz.
Evet yani e, o kadar sıcak haber var ki e, bu olayların ortasında şimdi ben bir romantizm yaparsam çok abes kaçacak. Olmuyor.
Evet.
E, her günde baş döndürücü bir şeyler oluyor. E, bu noktaya geldik ama hiç gelmememiz gereken bir noktaya geldik diye düşünüyorum.
Bu noktaya biraz geç gelindi mi sence Türk futbolunda?
Ya, Türk futbolunda ben size şunu söyleyeyim, yani bu teşvik prim başladığında ben son yazımda da yazdım. Yani işte Malatya'ya yedeklere, yedeklerine varana kadar arabalar göndermeler.
Evet. Arabalar.
Bu, böyle başladı bu.
Evet.
Ve bu bir ahlak olarak oturdu. İnsan iyi, bana karşı top oynayacak, iyi oynasın diye insanlara para verildi. Ve bu ahlak normal bir şeymiş sayıldı. Bugünlere geldi. Ancak Nisan'da da başka bir yasa çıktı. Biraz da e, şöyle düşün. Biz kaç sefer şerefli ikinci olduk? Çok büyük değil mi?
Bayağı fazla. Çok fazla.
Yani o zaman bunun o zamanlar olması gerekiyordu. Eğer olması gerekiyorsa o zamanlar olması gerekiyordu yani. Ama benim bir lafım var. Ben her zaman bir Beşiktaşlı olarak şunu söylüyorum. Gazozunu oynasam yenmek isterim.
Evet.
Kim ne olursa olsun, bu isterse amatör bir takımda olsun. Ben yenmek isterim. Benim takımım galip gelsin isterim. Ama sekiz tane de yediğinde de karalar bağlamam yani. Anlatabiliyor muyum? Onun da sekiz tane derim ama adam gibi yenilirim.
İçerisinde var ya.
Ben hayata bakışım bu.
Evet.
Futbola bakışım bu. Adam gibi yenilirim. Gitti mi gitti, biz İngiltere'de sekiz tane şey yaptılar. Ne oldu yani?
Ama iyi top oynayamadık. Orada oynasaydık da sekiz tane yeseydik daha şey yapmazdı. Oynayamadık, bir de o da vardı.
Aynen şu var şimdi Orhan abi dediğin noktada Beşiktaş taraftarının yıllardır aslında beklediği, işte yönetimin o beklentiye uzun bir ara sonra Ben Schuster'le cevap verme isteği de aslında buradan çıkmadı mı? Taraftarımız bizim yenilmek, yenmekten ziyade, tabii yenmeyi hepsi istiyor ama iyi futbolu hep özlemiş ve iyi futbol istemiş. Yani çünkü Beşiktaş'ın o genelliğinde var iyi futbol. Yani oyunu çirkinleştirmeden, işte kapanmadan, savunma yapmadan, tamamıyla atak üzerine, tamamıyla insanların seyir zevkini yüksek seviyelere çekmek üzere kurulu bir futbol yapısı, mantalitesi var taraftarımızda. Takımın da böyle olmasını istiyor. Yani yenilmek, yenmek tamam ayrı şeyler ama her zaman istediğimiz tek şey saha içerisinde centilmen, efendi ve iyi futbol oynayan bir takım görmekti. Ee, bunu belki işte Ben Schuster'le e, yönetimde bunu bu şekilde karşılamak istedi ama tabii istenilen oranlar olmadı. Yani taraftar hep bunu bekliyor aslında senin beklediğin gibi. sekiz tane de yenilebilir ama asıl olan iyi oynamak.
Ya, ama kafaya oynamak.
Evet.
Yani şimdi dördüncüle, beşinciyle, altıncıyla oynuyorsan o zaman büyük diye değilsin. Ya baş, birinci olurum ya baş altı gelirim. Öyle benim felsefem bu. Yani hemen arkasından kovalarım ama kovalarım onu. Ve fakat tamam yenilmişim, alamamışım kupayı olabilir ama ortaya bir performans koymuşum. Duruşumla ben konuşulmuşum. Yani Seba dönemi mesela e, efsane başkan diyoruz, öyle değil mi?
Evet.
Ama nasıl bir duruş yaptı? Ona ne teklifler yapıldı da kabul etmedi. Hayır dedi, istemiyorum dedi. Onun lafıdır, benim lafım değildir ki şerefli ikincilik.
Evet.
Yani Beşiktaş'ın işte bir ruhu, yani bir, diyorum ya çarşı grubunun bir deklarasyonu, bir açtığı bir pankart, hayata bakışımız, biz farklıyız. Bu yüzden gazozuna da oynasam yenmek isterim diyorum. Benim takımım çıkacak, oynayacak, yenme, yenmeye çalışacak.
Ama ilginç bir yapı var bak bizde Orhan abi. Şimdi en ufak taraftarımızdan yönetim kurulu başkanına kadar aslında herkesin o farklılığını ortaya koyuyor. En ufak taraftarın da işte hayata bakışı, bakışı, işte üst kimlik Beşiktaş'tır, diğer grup, gruplar, diğer kimlikler vardır ama her bir Beşiktaş'ın hep bakış açısı çok farklı. Mesela bu olaylarda da en alttakinden en üste kadar herkes en fikir işte kupanın iade edilmesi. Ee, Sayın Yıldırım Demirören ve yönetim kurulu üyeleri kupayı iade ediyorlar. Ee, en azından aklanana kadar. Bu da farklı bir duruş. Yani bu dünyada örneği yok bunun. Şey, birçok takım şikeden e, sorgulandı. Çok takım İtalya'da, dünyanın birçok bölgesinde, birçok yerinde, Türkiye'de de biliyoruz Beşiktaş dışında birkaç takım da yine bu konularla ilgili sıkıntı yaşayan takımlar. Ama bir tek bu duruşu da Beşiktaş gösteriyor. İşte bu da herhalde o Beşiktaşlık duruşunun yine kalın puntolarla çizilmesi gereken noktaları.
Ya, aynı fikirdeyim yani, çok güzel, biz aklanana kadar biz bu kupayı istemiyoruz, alın sizde kalsın dendi.
Evet.
Yani bu var mı Avrupa'da da çok yankı.
Bundan seviliyor herhalde Beşiktaş'ta.
Bu işte yani bu Beşiktaş'ı Beşiktaş yapan şeyler bunlar. Ama bundan da kötü yorumlar çıkartan oldu. İşte e, dedik ki siz de verin kupanızı. Ya biz bir şey yapmadık ki verelim falan. Yok ama bakın bir hukuki bir süreç işliyor. Sonucuna göre davranın. Bundan bile yani başka bir şey çıkarmak istediler. E, güzel bir ne bileyim fair play bir davranıştı yani.
Avrupa'da da epey yankı oldu. Dünyada da bu, böyle bir şey yok. Yani ilk böyle bir tavır sergilendi.
Bu tavır ilk defa Beşiktaş tarafından da sergilendi.
O da bize nasip oldu yani.
Evet.
Hiç, hiç ismimizin karışmaması gereken bir şeye karıştık. Ee, yani ben şeyde e, yüz yirmi sekiz dakika sürdü sanırım penaltılar dahil. Belki daha da fazla olabilir. yüz yirmi dakika. Ya e, heyecandan öldük. Böyle bir maç yok. Bu böyle bir maç nasıl şaibe altına girebilir? Buna inanamıyorum ben. Yani öylesine heyecanlı maç gidiyor geliyor, gidiyor geliyor. Bu kupa gidiyordu yani. Biz son anda şansımıza e, durumu iki iki yapıp da uzatmalara çevirdik.
Hayatımın en mutlu anlarından bir tanesiydi Sivon kafa vuruşuyla attığı gol. Yani o kadar ki stres yaşadık.
Evet. E, o kadar yani maçın sonucu belliydi de biz niye gavur eziyeti gördük o zaman yani? <laughs>
<laughs> Yani en azından burada yaşadıklarımızı e, hocam o zaman da yani burada hep beraber programdaydık. İnanılmaz e, stres yaşadık. Yani o işte o adı geçen oyuncuların performansları, onların e, üst seviyede oyunları bizi bir hayli zor duruma düşürmüştü. Tabii bugün artık yavaş yavaş her şey netleşiyor. Ee, az önce gazetelerde de gördüm ben. Ee, Hürriyet gazetesinde de vardı aynı zamanda İbrahim Akın'ın ifadeleri. Onları da ben e, paylaşmaya